Herkese merhaba. Ben UNICEF'in gençlik destekçisi Cedi Osman. Sizlere bir çağrım var ama özellikle genç arkadaşlarıma. Bildiğiniz gibi tüm dünya koronavirüsüyle ilgili çok zor bir dönemden geçiyor. Hastalığın bulaşmasını engellemek için siz de biliyorsunuz evde kalmamız gerekiyor. Tabii evde de ruh ve beden sağlığımıza dikkat etmeliyiz. İşte benim önerilerim. 1. Spor yapın. Mutlaka her gün evin içinde 20 dakikanızı spora ayırın. 2. Sevdiklerinizle iletişimde kalın. Onları arayın, yapabiliyorsanız onlarla videolu görüşme yapın. Göreceksiniz. Birkaç dakikalık konuşma sonrasında bile siz de onlar da daha iyi hissedeceksiniz. 3. Kişisel bakımınıza özen gösterin. Her gün arkadaşlarınızla buluşacakmış gibi. Erken kalkın, elinizi yüzünüzü yıkayın, temiz kıyafetlerinizi giyin. Sakın kopmayın günlük hayatınızdan. Unutmayın. Sağlıklı kalmak için bu söylediklerim çok önemli. Haydi şimdi herkes kendine uygun bir spor aktivitesi seçsin ve evde ona yönelsin. Görüşmek üzere.